Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlere e, telefonunuz varsa eğer telefonunuzda nasıl e, mouse gözüküyor. Bakın böyle benim gösterdiğim gibi. Aynen böyle nasıl gözükür, gözüküyor onu söyleyeceğim. E, ilk önce arkadaşlar bu uygulamadan gerek olacak size. Tamam, bir dakika. Hı. Minecraft değil arkadaşlar, herhalde onu biliyorsunuz. Şu uygulama. Ee, gelelim arkadaşlar. Ee, buradan Play Market'e giriyoruz. Ee, buradan buraya gelip sıçan yazıyoruz. Sonra burada üçüncü sıçan ve sıçobul sesleri. Bunun altında hemişe e, yani Azerice'de hemişe görünün sıçan. Buna tıklıyoruz. Sonra bu, buradan yüklemeliyiz. Ben yükledim. Açalım biz. Bakın. Burada ben sizin için e, sıfırlayacağım. Ee, bakın burada görüyorsunuz. Tamam. Şimdi birinci buradan geliyoruz. Siz buradan kaç yapmak istiyorsanız yapın. Ee, klavyenize uyguluyorsunuz. Ben burada on iki istiyorum. Bu kadar. İstediğiniz rengi koyabilirsiniz. Geliyorsunuz mesela e, ben mavi istiyorum. Biraz böyle mavi olsun. Böyle de mavi oluyor. Buraya taklıyorsunuz. Böyle siliniyor. Sonra buradan çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kadar kolay ve basit. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.